Selamünaleyküm arkadaşlar. Kas anatomisi videolarının ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda boyun kaslarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Boyun kasları kendi içerisinde üçe ayrılıyor arkadaşlar. Tabloda da gördüğünüz gibi. Yüzeyel boyun kasları, orta plandaki boyun kasları ve derin plandaki boyun kasları arkadaşlar. İlk olarak tabii ki yüzeyel boyun kaslarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Yüzeyel boyun kasları zaten iki tane kasımız var arkadaşlar. Bunları derinlemesine inceleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra orta plandaki boyun kaslarıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Burada hyoid üstü ve hyoid altı olarak iki grupta inceleniyor arkadaşlar. Tek tek işlevlerine, görevlerine bakacağız arkadaşlar. Daha sonra derin boyun kaslarıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Burada skalen kaslar ve prevertebral kaslar var arkadaşlar. Skalen kasların diğer bir ismi arkadaşlar boynumun dış tarafındaki kaslar. Keza prevertebral kasların diğer bir ismi ise boynumun ön tarafındaki kaslar olarak geçiyor arkadaşlar birçok yerde direktman. Şöyle bir genel tablomuzu arkadaşlar tekrar verdim arkadaşlar. Ee, şöyle bir beş şekilde inceliyorduk arkadaşlar kas anatomisini. Baş ve boyun kasları olarak arkadaşlar normalde bir işlemde ben ayrı almıştım. Sonra gövde kasları, daha sonra üst taraf kasları ve alt taraf kaslarıyla devam edeceğimizi bahsetmiştim arkadaşlar. Haydi hep birlikte videomuza başlayalım arkadaşlar. Boyun kasları, yüzeyel grup boyun kasları, orta plandaki boyun kasları ve derin grup boyun kasları olduğunu zaten bahsetmiştim arkadaşlar. üç grup şeklinde. İlk olarak yüzeyel grup boyun kaslarından platisma kasına bakacağız arkadaşlar. Oklar da zaten platisma kasını gösteriyor. Boyun ön yanında bulunan ince geniş dörtgen şeklinde biçimde bir kastır arkadaşlar. Boyun derisini geriyor, alt dudağı ve ağız köşelerini aşağıya çekiyor arkadaşlar. Şöyle bir tablolar halinde bir bakalım. Platisma kası yüzeyel fasyanın iki yaprağı arasında bulunuyor. Boyunda derinin altında yüzeyel olarak bulunan ince ve zayıf bir kastır arkadaşlar. İnce ve zayıf bir kas. Boyun derisini geriyor arkadaşlar. Alt dudağı ve ağız köşesini aşağı çekiyor. Görevleri bu şekilde. Sinir ise nervus facialis arkadaşlar. Şöyle bir genel bir görüntüsüne verdim arkadaşlar platisma kası için arkadaşlar. Yüzeyel bir kas olduğu için geniş bir alanı kaplayabiliyor arkadaşlar tabii ki. Normalde ince zayıf demiştik ama yüzeyel ve geniş bir kas arkadaşlar. Şöyle bir sternokloidomastoid kasından bahsedelim arkadaşlar biraz da. Sternum sapı ve klavikuladan başlayıp temporal kemiğin mastoid çıkıntısında sonlanıyor arkadaşlar. E, klavikula zaten köprücük yapımız arkadaşlar. Sternum zaten iman tahtası dediğimiz yapı arkadaşlar. Temporal kemiği zaten biliyorsunuzdur. E, boyun yan tarafında bulunan kalın bir kastır. Tek taraflı kasılınca başı kendi tarafına eğer, yüzü karşı tarafa döndürür arkadaşlar. Çift taraflı kasılırsa başı öne eğiyor arkadaşlar. Genel bir görev olarak böyle bir bahsedebiliriz. Tek tek bahsedelim bir de. Tek taraflı kasıldığında başı aynı tarafa eğiyor ve yüzü karşı tarafa döner arkadaşlar. Yüzü karşı tarafa döndürüyor. İki taraflı kasıldığında ise başı arkaya eğiyor ve boynu öne çeker arkadaşlar. Boyun yan tarafında bulunan kalın bir kas yapısı arkadaşlar. Kalın bir yapı arkadaşlar. Biraz daha. Şöyle bir genel bir görsel de var arkadaşlar. Güzel bir görsel.
Devam edelim arkadaşlar. Orta plandaki boyun kaslarıyla devam edelim. Hyoid kemik çeşitli bağlar ve kas yardımı ile çevredeki organlar yani pharynx, larynx, dil gibi bağlantılıdır arkadaşlar. Bu kaslar hyoid kemiğe tutunan kaslardır arkadaşlar tabii ki. Zaten ismi de buradan geliyor. Bu yüzden konuşma ve yutma hareketi esnasında hyoid kemik hareket eder arkadaşlar. Yani pharynx, larynx'e bağlı olduğu için arkadaşlar ses buralardan oluştuğu için arkadaşlar. Haliyle bu konuşma esnasında, yutkunma esnasında zaten bu kaslarda hareket oluşuyor. İlk olarak tabii ki hyoid üstü kaslardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Hyoid kemik ile mandibula arasındaki kaslardır arkadaşlar. Mandibula zaten alt çene kemiğimiz arkadaşlar. Hyoid kemikten zaten daha önce bahsetmiştik. Hyoid kemiği yukarı kaldırır arkadaşlar. Bazıları ağız tabanı ve dili yukarı kaldırarak konuşma yutmada rol alır arkadaşlar. Zaten söylemiştim. Şöyle bir dört tane kasımız var arkadaşlar tek tek. Musculus digastricus arkadaşlar. Di zaten iki demek arkadaşlar. Gastricus zaten karından geliyor. İki karın anlamına geliyor arkadaşlar. Stylohyoideus var arkadaşlar. Mylohyoideus var. Geniohyoideus var arkadaşlar. Bu şekilde var kaslarımız. Devam edelim. Tek tek isimlerine bakalım. Görevlerine, işlevlerine bakalım. İlk olarak Musculus digastricus. İki karında bir kastır arkadaşlar. Zaten söylemiştim. Di iki idi arkadaşlar. Gastricus zaten karın anlamına geliyor. Venter posterior'dan daha büyük arkadaşlar yapı olarak. Çene sabit ise hyoid kemiği yukarı kaldırıyor. İşlevi bu şekilde. Stylohyoideus'a bakalım arkadaşlar. Hyoid kemiği yukarı çekiyor arkadaşlar. Tek bir görevi var zaten. Mylohyoideus'a bakalım arkadaşlar. Biraz daha geniş bir görevleri var. Hyoid kemikte ve rabdomyohyoideus'ta sonlanıyor arkadaşlar. Hyoid kemikte ve rabdomyohyoideus'ta sonlanıyor arkadaşlar. Rabdomyohyoideus'a baktığımızda ise arkadaşlar çene ucunda hyoid kemiğe kadar uzanan bir bağ dokusu arkadaşlar. Rabdomyohyoideus çene ucundan hyoid kemiğe kadar uzanan bir bağ dokusu yapısı arkadaşlar. E, mandibulanın kolları arasında açıklığı kapatarak ağız göğsünü oluşturuyor arkadaşlar. Ne yapıyormuş mylohyoideus'umuz? Mandibulanın yani alt çene kemiğimizin kollarının arasındaki açıklığı kapatarak ağız döşemesini oluşturuyor arkadaşlar. Geniohyoideus'a baktığımızda ise arkadaşlar hyoid kemiği yukarı kaldırır ve öne doğru kaldırıyor arkadaşlar. Yukarı ve öne doğru kaldırıyor arkadaşlar. Tabii ki hyoid altı kaslarımıza geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda genellikle sternum sapı ve klavikuladan başlayan hyoid kemikte ise sonlanan kaslardır arkadaşlar. İnce uzun şerit şeklinde dört adettir. Hyoid kemiği aşağı çeker ve konuşma ve yutkunmada rol alırlar arkadaşlar. Ne yapıyormuş? Konuşma ve yutkunmada rol alıyor. E, işlevi yani bulunduğu alan tabii ki önemli arkadaşlar. Sternum sapı ve klavikula arasında bulunuyor. Diğeri nerede bulunuyordu? Mandibula ve hyoid kemik arasında bulunuyor arkadaşlar. Yani hyoid üstü mandibula ile hyoid kemik arasında bulunurken bu hyoid altı ise sternum sapı ve klavikula arasında bulunuyor arkadaşlar. Zaten isimleri buradan gelecek yani buna dikkat çekmemin noktası da burada arkadaşlar. Sternohyoideus arkadaşlar sternum sapı zaten. Bakın sternohyoideus oluyor. E, sternothyroideus arkadaşlar. Tiroid bezi zaten bu bölgede bulunuyor arkadaşlar. O yüzden e, sternum sapı da burada olduğu için direkt geliyor. Omohyoideus zaten omuzdan geliyor arkadaşlar. Omuz da zaten sırt demekti. E, omohyoideus var arkadaşlar. Thyroideus da zaten de söylemiştim arkadaşlar. Tiroid bezi bu bölgedeydi arkadaşlar. Bu şekilde isimlemeleri var arkadaşlar. İsimleri yani bulunduğu bölgelerden geldiği için bu bölgeler içerisinde.
Devam edelim arkadaşlar. Şöyle bir genel tabloyu da tabii ki her zaman olduğu gibi verdim. E, sternohyoideus'a bakalım tabii ki ilk olarak. Hyoid kemiği yukarı doğru çekiyor arkadaşlar. Sternothyroideus'a bakalım arkadaşlar. Thyroideus'a. Tiroid kıkırdağı aşağı doğru çekiyor arkadaşlar. Omohyoideus'un pek bir işlevi yok arkadaşlar. O yüzden e, thyroideus'la devam edeceğiz arkadaşlar. Tiroid kıkırdakta sabit ise hyoid kemiği aşağı çekiyor arkadaşlar. Ne yapıyormuş? Tiroid kıkırdak sabit ise hyoid kemiği yani dilin kemiğini aşağı çekiyor arkadaşlar. Hyoid kemik sabit ise tiroid kıkırdağı yukarı kaldırır arkadaşlar. Yukarı çekiyor. Tekrar bir okumama gerek var mı bilmiyorum ama arkadaşlar şöyle bir tekrar bir tekrar etmek için bir bakalım arkadaşlar. Neydi? Hyoid kemik çeşitli bağlar ve kaslar yardımıyla çevredeki organlara yani larynx, pharynx'e, dile bağlantılıydı arkadaşlar. E, bu sayede zaten konuşmada, yutkunmada esnasında hyoid kemik de hareket ediyordu arkadaşlar. Hyoid üstü kasların bulunduğu mekanizma yani alan önemliydi arkadaşlar. Ne demiştik? Hyoid kemik ile mandibül arasında bulunuyordu. Zaten hyoid kemik olması şart. Çünkü isim zaten oradan geliyor. Mandibül arasında bulunması tabii ki önemliydi. Ee, burada digastricus'umuz, myohyoideus ve sternohyoideus ve geniohyoideus vardı. Hyoid altı ise daha bir isimle uyumluydu arkadaşlar. Sternum sapı ve klavikuladan başlıyordu arkadaşlar. Bu sternum sapından başladıysa sternohyoideus ve sternothyroideus buradan çıkıyordu arkadaşlar. Tiroid bezi zaten bu bölgede, tiroid kıkırdağı bu bölgede olduğu için arkadaşlar. Zaten tiroidden geliyor isim de bu yüzden. Thyroideus vardı arkadaşlar. Omohyoideus da zaten sırttan geldiğini söylemiştim arkadaşlar. Zaten konuşma ve yutkunmada ikisi de rol alıyor arkadaşlar. Devam edelim. Boyun kaslarının bir alt grubu olan derin grup boyun kaslarıyla devam edelim arkadaşlar. Derin grup boyun kasları da kendi içerisinde ikiye ayrılıyordu arkadaşlar. Boyun omurlarının dış tarafında bulunan kaslar yani skalen kaslar ve boyun omurunun ön tarafında bulunan kaslar prevertebral kaslardı arkadaşlar. Pre zaten öncesi demek arkadaşlar. Vertebral zaten omurgadan geliyor arkadaşlar. Omurgalar öncesi kaslar olarak çevirebiliriz. Tek tek bakacağız arkadaşlar tabii ki işlevlerine. İlk olarak tabii ki prevertebral kaslardan bahsedeceğiz. E, oklar da zaten bu yönü gösteriyor arkadaşlar. Derin grup boyun kasları zaten skalen ve prevertebral olarak ikiye ayrılıyordu. Prevertebral kaslar ise boyun omurunun ön tarafındaki kaslardı arkadaşlar. Diğer bir ismi. Birçok yerde zaten prevertebral kaslar olarak değil, boyun omurunun ön tarafındaki kaslar olarak geçiyor. Bazı yerlerde prevertebral kaslar olarak geçiyor. İkisini de duymuşsun onun arkadaşlar kesinlikle. Boyun omurunun ön tarafında yerleşmiş oldukları için zaten bu ismi alıyorlar arkadaşlar prevertebral kaslar. Başa fleksiyon hareketi yaptırıyorlar. Musculus longus colli arkadaşlar. Longus zaten uzun demektir arkadaşlar. Colli zaten kolumdan yani boyundan geliyor. Boyun uzun kası anlamına geliyor arkadaşlar. Longus capitis, e, capitis zaten kaputtan gelir arkadaşlar. Baş anlamına geliyor. Başın uzun kası arkadaşlar. E, rectus capitis anterior. Anterior zaten ön demek arkadaşlar. Capitis zaten baş demek. Rectus da düz demek arkadaşlar. Siz bir şekilde toplayın hadi hep birlikte toplayalım. Başın ön düz kası oluyor her zaman arkadaşlar.
Şöyle genel tabloyu tabii ki her zaman olduğu gibi verdim arkadaşlar. Devam edelim. Prevertebral kasların tek tek bir işlevlerine bakacağız arkadaşlar. Boyun omurları ve ilk üç göğüs omurunun gövdeliği ile transvers çıkıntıları arasındaki oluktaki bulunan sağ ve sol üç adettir arkadaşlar. Zaten üç tane kasımız var. Transvers çıkıntısı ne demek diye bakarsak arkadaşlar omurgalarımızdan arkadaşlar. Omurgadan hemen kenarlarındaki böyle bir e, kanat gibi bir yapı arkadaşlar. Keza spongiöz çıkıntıya da bir bakalım arkadaşlar. O da sivri bir çıkıntı arkadaşlar. Omurilik kanalında ise ortadaki boşluk arkadaşlar. Omurgalar üst üste dizilince omurilik, e, kanalis vertebralis yani omurga kanalı oluşuyor arkadaşlar. Oradan da zaten medulla spinalis gidiyor arkadaşlar. Sinirlerini de zaten buralar çok yakın olduğu için direkt buralardan alacaklar arkadaşlar. Devam edelim. Boyun kasları tek taraflı kasıldıklarında başı ve boyunu kendi taraflarına eğiyorlar. Tabii ki bu şekilde bir işlem var. Musculus longus colli'nin bir yerine bakalım arkadaşlar. Üçüncü göğüs omuru ile atlas arasında bulunuyor arkadaşlar. Atlas birinci boyun omuruydu arkadaşlar. Birinci ile üçüncü arasında bulunan hangisiymiş? Longus colli arkadaşlar. Konumlaması bu şekilde. Devam edelim. Bu kasların sinirleri boyun spinal sinirlerinin ön dallarından geliyor arkadaşlar. İki taraflı kasıldıklarında başı ve boyunu öne doğru eğiyor. Tekrar bir hatırlatmış yapalım. Boyun omurlarının ön tarafında yerleşmiş yerdir. Başa fleksiyon hareketi yaptırıyor arkadaşlar. Fleksör bir kas arkadaşlar. Bu prevertebral kaslar zaten hep öne eğildiklerinden zaten bahsetmiştik. Başa fleksiyon olarak da yani öne eğilme hareketi, fleksiyon hareketi tabii ki. Skalen kaslardan bahsedelim arkadaşlar şimdi de. Boyun omurlarının dış tarafındaki kaslar arkadaşlar. Boyun yanlarına derin planda ön, orta, arkada olmak üzere sağ ve solda üçer adettir arkadaşlar. Musculus scalenus anterior. Zaten anterior ön demektir arkadaşlar. Ön skalen kası. Musculus scalenus medius orta skalen kası. Medius zaten orta demek. Musculus scalenus posterior arka skalen kası arkadaşlar. Şöyle bir yıldızlı bir nokta var arkadaşlar skalen kaslar için. Skalen kaslar üçü de yani üç kasta birinci kaburgayı kaldırarak soluk almaya yardım ediyor. Yani inspirasyon olarak da geçer direkt arkadaşlar. Soluk alma diye de geçer tabii. İkisi de aynı zaten. Aynı işlem. E, soluk almaya yardımcı oluyor arkadaşlar. Bu nokta zaten bu skalen kaslar için önemli nokta da bu arkadaşlar. Soluk almaya yardımcı olan kasımız hangisi diye sorulursa neyi? Skalen kasları direkt yapıştıracağız arkadaşlar. Keza e, konuşmaya, yutkunmaya yardımcı olan kaslarımız da hyoid kaslarımız da. Onlarda da onları yapıştıracağız direktman. Skalen kasların şöyle tek tek işlevlerine bakalım arkadaşlar. Kasların üst uçları sabit olduğundan kaburga yukarı kaldırmak suretiyle inspirasyona yani soluk aldırmaya yardımcı oluyor arkadaşlar. Yani yıldız da zaten koymuştum arkadaşlar. Önemli noktası da bu demiştim. Kasların üst uçları sabit olduğundan kaburga yukarı kaldırmak suretiyle inspirasyona yardımcı oluyor arkadaşlar. Yıldızı da koyalım bu noktaya. Bu kaslar boyun omurlarının transvers çıkıntısından bir ve üçüncü kaburga arasındaki uzanıyor arkadaşlar. Transvers çıkıntılarda zaten bahsetmiştim arkadaşlar.
Alt uçları sabit olduğundan boyun ve dolayısıyla dolaylı olarak da başı kendi taraflarına eğiyor arkadaşlar. Ne yapıyormuş? Alt uçları sabit olduğundan boyun ve dolaylı olarak da başı kendi taraflarına eğiyor arkadaşlar. Bu kaslar boyun spinal sinirlerinin ön dallarına innerve oluyor arkadaşlar. Zaten bu bölgeye yakın olduğu için arkadaşlar direktman zaten medulla spinalis'e o bölgeden de innerve oluyor arkadaşlar. Skalen kasların üçü de birinci kaburgayı kaldırarak soluk almaya yardımcı oluyor arkadaşlar. Sürekli yazıyorum. Yıldızlık bir nokta, önemli bir nokta çünkü arkadaşlar bu kaslar için. İki taraflı kaslar birlikte çalışırsa boynu ve başı tespit ediyor arkadaşlar. Tespit etmek ne demek arkadaşlar? Sabitlemek anlamına geliyor arkadaşlar. Yani ortopedi falan staja çıkan arkadaşlar çok duymuştur yani tespit etme. Yani sabitleme, kırılmış bir yapı önce sabitlenir. Ondan sonra alçılama işlemi falan, röntgen falan yapıldıktan sonra tabii ki tespit edip sabitlenir. Sonra da alçılama işlemleri yapılıyor arkadaşlar. Şöyle genel bir tabloyu tekrar verdim arkadaşlar. Tekrar bir okumak istemiyorum arkadaşlar. Zaten videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kaynakçamızda tabii ki verdim arkadaşlar. Kaynakçada bütün yani kas anatomisinin bütün kaynakçaları var arkadaşlar. O yüzden bu kadar uzun. Yoksa hepsinden bakmadım bir tek bu video için. Hep bütün kas anatomisinde baktım. Yani göz ucuyla bile baktıysam buraya yazmayı gereksinimi duydum arkadaşlar. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.